Rakibim Ersin ATEŞ. Ezeli evet ama nerede rakibim? Şurada rakibim. Seninle birebir özel maç yapacağım orada. Ben açtım abi. İki topu birden götürmeye çalışıyorum artık. Oo, süpersin. Evet, hazır mısın? Öyleyse 3, 2, 1, top sende.
Tadımla ilgili bir paylaşım varsa bunu herkes bilir.
Her türlü atarım ben diyorsun. Bak bak karpuzcu. 10 puan oldu bile. İşte karpuz style'a. Ateş saçıyor. 12 puan oldu bile, daha 35 saniye var. Rekor gelebilir bu sefer. Bu sefer rekor gelebilir. 16 oldu, süper. Haydi 24. Haydi 24'e iki paket birden vereceğiz. Rekor geliyor mu? Rekor geliyor mu? 20 saniye var. Ve evet, ateş saçıyor adeta Ersin. 18 puana ulaştı. Daha da atacak inşallah. Daha da atacak. 24 bekliyoruz ondan. İmkansız değil. Hala yapabilir. Hala yapabilir. İnanılmaz bir stili var gerçekten. İnanılmaz bir stili var. 18'de takıldı kaldı ama nedense kendi de heyecan yaptı. Karpuzları salladı. 18 puan. Evet. Ersin Bey, isminiz çıkmış olması lazım. Evet, çıktı işte, Selçuk'un hemen altında. 18 puan, tebrik ediyorum seni.